Ölüm bir son değildir. Ölüm bir hayatın başıdır. Ölüm başlangıçtır. Hesabın, kitabın ve başımıza gelecek olan şeylerin ilk günüdür ölüm. Kimisi var cehenneme gidecek diye korkar. Kimisi var Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gibi şebi aruz der, düğün gecem der. Sevdiğime kavuşacağım der. Biz burada güzel yaşarsak hakikaten orada sevdiklerimize kavuşacağız. Çünkü sevdiklerimiz gittiler. İyiler, büyükler gittiler. Allah orada bizi Resulullah Aleyhisselam'la, onun ashabıyla, müçtehit imamlarımızla, şehitlerimizle haşreylesin. Biz onların dualarına muhtacız. İşte ölümü bir son zannettikleri için ölünün arkasından hayır yapmayın, Kur'an okumayın, dua etmeyin diyorlar. Ölüm bir son değil ki, ölüm bir hayat. Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam? Kabirde olan kişi suda boğulan bir kişi gibidir. Yardım ister, okuma ister. Oku bana der ya. O gönderdikleriniz, o gönderdiğiniz, gömdüğünüz insanlar sizden her dakika okuma bekliyor. O yüzden kırkı elli ikisi falan yok bunlar. Asıl bunlar yok. Her gün var, her gün. Ben rahmetlik hocamın, icazet aldığım, mürşidim olan hocamın vasiyetini okudum böyle. Bir yere sıkıştırmış. Diyor ki beni hemen unutmayın. Koca bir Osmanlı alimi. Arkamdan diyor hatimler okuyun, Yasin okuyun, Tebareke okuyun. Allah'ım. Tekasür suresini okuyun, Felak Nas okuyun, Fatihalar okuyun. Vasiyet etmiş. Ben de vasiyet ediyorum size. Öldüğümü duyarsanız bana her gün okuyun, bir satır bile olsa. Benim sermayem bu. Öyle ölüye okumayın diyenlere de itibar etmeyin. Orada aç bir ilaç bekliyorlar bizden, bir Fatiha. Aç bir ilaç bekliyorlar, bir satır Kur'an okuyalım. Kardeşim ölüye de Kur'an dinletmiyoruz biz. Okuduğumuzun sevabını armağan ediyoruz ya. Nasıl sadakayı cariye diyor? Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? <clears throat> Herkesin diyor amel defteri kapanır. Üç kişinin hariç. Bir, sadakayı cariye yapanlar. Bak imaret yapmış kaç yüzyıllık yer. Vakıf, dernek, medrese, Kur'an kursu kurmuş adam. İşliyor, işliyor, çalışıyor. Arkandan hayır. İlminden faydalanacağım bir kitap yazmış alimlerimiz, bir eserler bırakmış. Bir de diyor salih evlat yetiştirenler. O yüzden diyorum hafız yapın çocuklarınızı. Bir hafızın en az on kişiye şefaat hakkı var. Herhalde anasını babasını önce götürür. Akıllı olun. Allah sonumuzu hayır eylesin. Yeter gari.